Ay Eylül. Yeter, eve gidelim.
Allah annesi beni.
Eve gidelim.
Çünkü oda sıcaklığındaki
Başladık mı? Evet. Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu haftada merhabalar. Mutfağım nasıl? Değişmiş değil mi? Neredeyim bilin bakalım. Eylül'ün evindeyim tabii ki de. İlk defa Eylül'ün evinde video çekiyorum. Umarım güzel olur, ışıklarımız falan böyle hoştur yani. Böyle ayarladım yani bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Evet, size ne yapacağım? Hani geçen gün video çekerken tiramisu yiyordum ya. Siz de hep böyle story'min altına da yazmışsınız. Tiramisu yapsana, tiramisu yiyelim işte biz de. Senin tiramisu'ların çok güzel oluyormuş. Ben de tiramisu yapmaya karar verdim. Bak hep ben böyle special keklerimi hep size böyle sunuyorum. Siz de yapıyorsunuz evde. Artık bütün secretlarımı veriyorum yani. Hani ona göre yani değerinizi bilin diyorum buradan size. Şimdi keki yapmaya başlayalım. Eylül'ün evinde malzeme yoktur diye kendi evimden malzemelerimi bile getirdim. Hatta şey makinemi bile getirdim biraz. Zzz. Ne derler o bile?
hem mutfağımı kullanıyorsun hem de evindeki malzemelere e, bip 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 mi atıyorsun?
Blender. Bir, bir, bir batıyor. <laughs> Neyse şimdi torbadan çıkarayım ben bunların hepsini teker teker.
Tamam, ben aşağı iniyorum.
Tamam anneciğim.
Nerede benim anahtarım? Nereye koydun?
<laughs> Evini toparladım, anahtarını kaybetti çocuk. Şu yan odada. <laughs> Evet, burada kedi dili bisküvimiz var. İsmi de çok hoş. Kedi dili bisküvisi. Ondan sonra biraz neye ihtiyacımız var? Kakao powder'a ihtiyacımız var. Çünkü bunu böyle en üstüne atacağız. En son yani. En güzel kısmı zaten o. Biraz da mascarpone peynirimiz var. Bu ne kadarmış? dört yüz elli dört gram diye geçiyor. Eğer e, zaten ben şimdi size alternatifler de sunacağım. Hani bu olmazsa bu olur, bu olmazsa bu olur diye. Şey bile getirdim ya, süzgeç böyle hani kakaoyu en üstüne böyle şey yapacağız ya, sallayacağım ya, bunu bile getirdim. Çünkü kızımın evi yeni ya, belki olmayabilir yani onun evinde. Okey, bunu şimdilik şeye koyalım. Şuraya koyalım, arka tarafa. Ne getirdim? Tabii ki de bunsuz olmaz. Yumurtaları bununla çırpacağız ya. Bunsuz olmaz. Ve yumurta getirdim. Happy happy eggs'lerimiz var burada. Bu sefer ama mavi yumurta getirmedim. Mavi yumurta almak hiç aklıma gelmedi. Hani bir kere kullanmıştık ya mavi kabuklu yumurta diye. Neyse, bugün normal yumurtamız var yani anlayacağınız. Şimdi ay inşallah bu kızın evinde kase vardır ya. Ben şimdi bunları böyle zzz yapacağım ya. Bak bu kedi dili bisküvisi dört yüz gram dört kırk dokuz dolara almışım. Bu da beş kırk dokuz dolara satılıyor buralarda. Böyle fiyatları da söyleyeyim arada, onları da öğrenin yani. Hani kıyaslamak isterseniz kıyaslayın. Şimdi bana iki tane yuvarlak kase lazım. Çünkü neden?
Bunun için ben dört tane yumurta kullanacağım. dört adet yumurta. Yumurtalarımız şurada dursun. Ben şimdi kaseleri bir arayayım bakayım. Nereden bulacağım? Neyse, burada varmış bir şeyleri bakalım. Şu beyazları kullanalım. Beyazlarıyla sarılarını ayıracağımız için. Onlar burada böyle dursun. Şimdi yumurtadan önce yapalım aslında. Bize kahve lazım. Espresso kahveniz varsa olur. Ama yoksa ben genelde kahveyi şöyle çok az kaynar suyun içine iki kaşık Nescafe atıyorum. Çünkü yani çözülsün, erisin diye. Ondan sonra üstüne soğuk su ekliyorum. Çünkü kahvemizin soğuk olması gerekiyor. Evet, şimdi e, ne yapıyorum? Dediğim gibi iki kaşık Nescafe'yi şöyle dolu dolu kaşıkla şöyle şu bardağın içine iki kaşık olduğu gibi. Siz makine kahvesi de kullanabilirsiniz mesela. Espresso kullanın. İstediğinizi kullanabilirsiniz. İki kaşık Nescafe koydum. Üstüne biraz su ekleyeceğim. Şuradan kaynatmıştım suyumu. Bu dumanları da çıkıyor görüldüğü gibi. Şimdi şunu şöyle bir karıştırayım. Çünkü dediğim gibi Nescafe'nin soğuk olması gerekiyor. Ben size aslında göstermek için yapmadım önceden. Bunu yapacağım zaman sabahları biraz kahveyi bol yapıyorum. O zaman o kahveyi kullanıyorum sonra. Soğumuş da oluyor. Şimdi ama aciliyetten böyle pratik çözümler buldum. İnşallah benim kızımın güzel kapları vardır. Bunun içine kahveyi dökeceğim. Çünkü kedi dili bisküvileri bunun içine böyle batıracağız, tamam mı? Şimdi buna soğuk su ekleyeceğiz. Kahvenin yarısı sıcaktı, yarısı soğuk. Yani nereden baksanız işte şöyle bir kupa kadar kahve yeterli bizim için. Şeker. Burada biraz pudra şekeri var. Burada da kahverengi şeker var. dört adet yumurta kullanacağım. Sarılarıyla beyazlarını ayırmalıyız. Yumurtalarınız ve e, maskorko, mas, may, mascarpone peyniriniz buzdolabından sabahleyin çıkarmış olun lütfen. Çünkü oda sıcaklığında olması gerekiyor. Püf noktaları yani. Şimdi ne yapıyoruz? Kahverengi şekerimizden bir kaşık bunun içine, bir kaşık bunun içine, bu pudra şekerinden de bir kaşık bunun içine, bir kaşık da beyaza ekliyorum. Yumurtalarınız ve mascarpone peyniriniz önceden dışarı çıkmış olacak. Hoş geldin.
Çünkü oda sıcaklığındaki ürünlerle yemek yapmak tadını daha güzel yapıyor.
Wow! Öğrenmiş bak. <laughs> Şimdi ne yapalım? Başlayalım beyazları karıştırmaya.
Evet, görüldüğü gibi sarı yumurtamız nasıl sapsarıydı. Şimdi birden bakın beyaz bir yumurtaya dönüştü. Bir de acayip bir sarı bir yumurtaydı çünkü herhalde bu tavuklar biraz çinkoyu fazla kaçırmış. Çinko yiyince böyle yumurtaları bayağı bir sarı oluyor çünkü bunların. Neyse, şimdi beyazlar, asıl püf nokta ne dedim? Beyazlarla sarıları aynı bu gördüğünüz şekilde. Sarılar beyaz olana kadar, beyaz da köpürene kadar iyice çırpmamız gerekiyor. Asıl püf nokta burada. Bir tane kalıp. Aslında ben yine şey yapacağım. Şu kalıplarımı kullanacağım. Çünkü bunlar çok böyle pratik oluyor. Bir paketini Nil'e götüreceğim. Bir paketi de burada Eylül'e kalır. Eylül yer. Geçen sefer evde yapmıştım. Eylül'e getirmiştim. Şimdi de Nil'e götürürüm. Ben böyle geliyorum gidiyorum taşıyorum. Taşımacılık oynuyorum yani ben burada. Mascarpone peynirimizi alalım. İlk önce bunu... Aa, ben bunları çıkardım ama bunları bir şeyde kullanacağım. Neye çıkarıyorum Melike? Değil mi? Şimdi bu burada dursun. Şunu açıyorum. Olduğu gibi hepsini kullanacağım. Kaç gram demiştim? dört yüz elli dört gram. Eğer sizde mascarpone peyniri yoksa, çünkü bazen bulunmuyor, bulunması zor oluyor. Labne peyniri var. Labne peyniri kullanabilirsiniz. Mascarpone peynirinin yerine labne kullanıyoruz. Bak buna dedim ki yoktur onun, getirdim. Bak varmış meğerse. İftira atmışım Eylül sana. At at. <laughs> O da diyor at at. Duymuyor galiba orada benim ne dediğimi. Olduğu gibi sarı yumurtanın içine bunu boşaltıyoruz. Hepsini hem de. Şimdi de bunu karıştırıyorum, tamam mı? Sarıyla mascarpone. Sarısıyla mascarpone'u karıştırdık. Şöyle bir parmak tadına bakalım mı? Hmm. Hmm. Çok güzel. Eğer siz tatlı seviyorsanız, mesela ben bunun içine iki kaşık şeker attım ya, siz üç kaşık şeker atın. Ama tiramisu genelde böyle çok ağır bir tatlı olmadığı için bizim damak tadımıza iki kaşık gayet iyi geliyor. Çünkü iki kaşık bunda var, iki kaşık da hani beyazın içinde olduğu için toplam dört kaşık. Zaten buradaki bu kedi dedi, kedi dedi, <laughs> kedi dili bisküvilerin de hani kendi üstünde şeker olduğu için, tatlı olduğu için bence tam kıvamında. Ama yine de tabii size kalmış, bilemeyeceğim. Benim tarifim böyle. Eğer damak tadımız birbirine yakınsa siz de çok seveceksiniz. Sarının içine beyazı döküp böyle harmanlayacağız ama beyazı söndürmemeye çalışacağız. Yavaş yavaş dökeceğiz. Şöyle çok azını koyup şöyle. Bu sefer sakın şu aleti kullanmayın, elinizle yapıyorsunuz. Çünkü köpüğün sönmemesi gerekiyor. Spor mu yapacaksın?
Ne sporu ya?
Bilmem. Spor spor giyinmişi.
Yok, sıcak bastı.
Hmm, yoga kıyafetlerini giymiş.
Bu bir şey istiyor benden.
Oh, ne istiyorsun annem sen? Jax aynı bir bebek. Buraya gelince böyle hani bebekler şey olur ya. Anne hadi eve gidelim artık. Yeter, eve gidelim.
Allah!
Eve gidelim.
Annesi benim.
<laughs>
Kendi evinden çıkmak istiyor.
Aynı öyle bir bebek. Anne eve gidelim, anne eve gidelim.
Anlamayın.
<laughs> Değil mi Jax?
Anne dur şurada iki dakika.
Geç annem geç.
Nereye gidiyorsun benim evimde? Good boy.
Jax burası senin. Ama şeyi anlıyor bence Eylül o. Geçen gün ben buraya geldim kaldım. Ama Eylül dedim ya ameliyat olmuştu. O gün gitmeyeceğimi bildiği için hani kalacağım ya ben. Sanki onu hissetti. Mesela o gün hiç sesini çıkarmadı.
Yeah.
Çok ilginç. Hiçbir şey demedi. Hani böyle gidelim gidelim şeyi yok.
Akıllı hayvan.
Bu arada teşekkür ediyorum. Nil için çok güzel tebrikler yazmışsınız geçen günkü videomun altına. Yorumlarınız çok güzeldi. Gerçekten çok çalıştı. Siz de yazıyorsunuz hani biz de çok çalışıyoruz işte bıktık. Ne zaman bitecek bu dersler? Sabredin. Çünkü bak biliyorsunuz siz de Nil'in ne kadar çok çalıştığını. Yani çocuğum çalıştı çalıştı en sonunda güzel istediği yeri kazandı. O yüzden her başarının altında birazcık böyle sıkıntılar var yani. O yüzden lütfen pes etmeyin. Sakın pes etmeyin. Vay, bu beyaz da bir kabarmış bir kabarmış. O kadar güzel olmuş ki beyazı da. Kardan adam yapacağız. Eylül neredeyse o kadar çok kabarmış. Bu tatlının özelliği bir gece e, buzlukta beklemesi. Yani normal buzdolabında beklemesi. Jax! Konuşuyorum burada değil mi? Bu tatlıyı yaptıktan sonra o gün yiyemiyoruz. Çünkü bir gece eğer buzdolabında kalırsa ertesi gün çok daha lezzetli oluyor. Ve yapması da çok kolay. Eğer gel-, misafirinizin geleceğini biliyorsanız bir gün önceden yapın, atın buzluğa. Ertesi gün böyle afiyetle yiyin. Güzelliğe bakın, şu güzelliğe bakın. Jax! Yan komşu herhalde çıkıyor. Köpeğiyle. Evet. Bu burada hazır. Şimdi bunu bu tarafa alıyorum. Ne yapıyoruz? Next step kahvemiz. Jax lütfen susar mısın? Şimdi yapmanız gereken şey, bunun içinde çok fazla tutmayın. Eğer çok fazla tutarsanız bunlar çok yumuşak olur. Sonra tiramisu'nuzu tabağa aldığınızda altından böyle sular akar. Ne yapıyoruz? Hemen şöyle tık tık bitti. Bu kadar. Sonra şu gördüğünüz tabağa diziyorum. Siz başka tabak da kullanın. Bunlar taşıması kolay olduğu için ben hep bunlara yapıyorum. Normal böyle cam kaselere yapabilirsiniz. Bu kadar kolay. Bakın. Genelde ben bu tiramisu'yu iki katlı yapıyorum. Aynı işlemi ikinci kat için de uyguluyorum yani. Ama siz isterseniz bir katlı da yapabilirsiniz. Ben bugün e, Eylül'e bırakmak istediğim için burada hem de Nil'e götüreceğim için bir katlı yapıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir sıra bunlardan döşüyoruz. Sonra üstüne kremamızı şöyle ilave ediyorum. Hmm, güzelliğe bak. Eylül bugün yemeyeceksin ama bunu anneciğim.
I know.
<laughs> I know. <laughs> Biliyormuş. Biz İtalya'ya gittiğimizde en son, yok ya İtalya değildi orası, pardon. Las Vegas'a gitmiştik. Las Vegas'a gittiğimizde bir İtalyan lokantasında yemek yemiştik. En son tiramisu istedik. Tiramisu'yu şöyle yaptık. Kadın getirdi şimdi masaya garson. E, kedi dili bisküvilerini koymuştu şeye, tabağa, tamam mı? Sonra bizim yanımızda böyle iki dakikada yumurtaları çırptı cız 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 aletiyle. Peynirini koydu içine, karıştırdı. Hop üstüne döktü. Üstüne de böyle kakaoyu döktü. Hemen bize verdi. Yani masada hazırladı. Tiramisu'nun aslında herkes zanneder ki zor bir tatlı olduğunu. Çünkü niye zor geliyor biliyor musunuz? Tutturması zor aslında. Ama bak benim tarifime göre yaparsanız kesin tutuyor. O yüzden zor geliyor. Aslında çok kolay bakın. iki dakikada yapılıyor değil mi? Tabii ben biraz burada fazla konuşunca iki dakika olmuyor olay. Uzuyor. Aslında ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Şuradan bir bardak alayım. Eylül'e yapayım bunu hadi. Onun içinde bir değişik olsun, tamam mı? Şimdi şurada kalan kahvemiz vardı ya. Şimdi bu çocuk dayanamaz. Yemek ister çünkü. Ben biliyorum onu. Bozar pastayı. O yüzden şöyle yapalım. Bu da başka bir alternatif tadı ya. İşte o insan o yüzden dayanamayıp yiyor. Bu da böyle servisi daha kolay oluyor bakın. Aynı bu şekilde şeyler yapabilirsiniz bardaklara. İçine iki tane, sonra üstüne bundan. Akıyor zaten, gidiyor. Birbiriyle karışıyor. Çok lezzetli. Tamam mı? Hmm. En üstüne şunu yapıyoruz. Çatal alıyoruz. Çok yaşa baby. Çatal alıyorum ve her zaman şu süsü yapıyorum ben onun üstüne. Şöyle S çiziyorum yani. Bir kere bunu yapmamıştım. Eylül demişti, aa anne niye onu yapmadın? Herhalde çocuk buna alışmış. Ben de benim tiramisu'mu yerken hep onu görüyor. Bunu yapmayınca hep o geliyor aklıma. Tadı öyle güzel ki <laughs> inanamazsınız ya. Ay bayılacağım şimdi. Kakaoya geçiyorum, tamam mı?
Evet, beyaz gördüğümüz her yere kakaosunu da serptik. Şimdi bunun üstünü kapatıp buzdolabına koyacağım. Bir gece dinlenecek orada. Ertesi gün yiyeceğiz. O yüzden şimdi ben bunu kesemiyorum maalesef. Ama yaparsanız çok hoşunuza gidecek. Yüzde bir milyon eminim. Çok beğeneceksiniz. Hani o kadar adım gibi kendime güveniyorum diyorum ben size. Bu kadar kolaydı işte, değil mi? Kolay oldu vallahi. Evet, bu haftalık da böyle tiramisuları yaptık. Şimdi yarın akşam tiramisuları elimize alıp televizyonun karşısına geçiyoruz. Size çünkü bu hafta çok güzel bir film önereceğim. Inception izlemiş miydiniz? Christopher Nolan'ın direktörlüğünü yaptığı bir filmde. Bu filmde aynı onun gibi iki buçuk saat böyle kıpırdamadan beyninizi öyle bir zorlayacaksınız ki yani gözünüzü kırpmayacaksınız. Sanki böyle bulmaca çözer gibi diyeyim ben size. Christopher Nolan'ın filmi Tenet, iki bin yirmi filmi, dünyayı büyük bir tehlikeden kurtarmak isteyen bir kahramanın maceralarını bu filmde izleyeceksiniz. Ee, güzel bir filmde, mutlaka izleyin, hoşunuza gidecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgi, saygıyla hoşça kalın. Bay bay. Aa, bak bunun üstüne kakao atmadım Eylül. Olmaz. Bunun üstüne de kakao atalım. Sonra sen bunu yersin, tamam mı? Heh. <laughs> Heh, dur oradan. Heh. Evet. Bu da bardakta tiramisu oldu. Bu akşam bununla idare etsin. Ondan sonra yarın bunu yer artık. Bunu da götüreyim Nil kızıma.